3, 2, 1 açıyoruz. Acı biber mi?
Bu nasıl oluyor ya?
Bunu yemek istemiyorum.
Önce sen dene.
Hayır, sen dene.
Hayır sen.
Çocuklar, erkekler ileri gitmeli.
Hayır olmasın. Pekala, dikkatlice alacağım. Aa, acını sevmiyorum.
Hadi ye dedim.
Duygusuz. Küçük bir dilim alacağım. Dur, bu biber değil. Şimdi ona bir şaka yapacağım. Aa, çok acı, yanıyor.
Zavallı.
Aa, çok acı.
Hadi nefes al.
Şimdi senin sıran.
Pekala, o zaman demek ben de çikolatalı olmalı. Harika, şimdi her şeyi hemen yiyeceğim. Çok tatlı.
Ne yapıyor ya? <laughs> Çok tatlı mı? Bu gerçek biber ama.
Ha? Ne? Gerçekten tatlı değilmiş.
Hadi acilen söndürmemiz gerekiyor Nicolo. Bir saniye. Suya ihtiyacımız var.
Aa!
İyi misin?
Oh. İyiyim. Çok daha iyi. Hadi.
Acele etme. Önce ben açacağım. Vay canına, ne kadar havalı. Bu lamba mı? Şimdi böyle ovalayacağım. Cin nerede? Hey durun. Vay canına. Ben de tatlı bonibonlu lamba. Şimdi onu hepsini ağzıma dökeceğim. Nefis.
Çok şanslısın. Dur bir dakika. Ben de deneyebilir miyim?
Hayır, o benim.
Of ya, aç gözlü. Tamam, bakalım bende ne var. Ne güzel.
İlginçmiş.
Hadi bana gel benim güzelliğim. Şimdi sana böyle dokunacağım. Vay be, parlıyor baksanıza. Ve içinden cin mi geldi?
Vay canına.
Merhaba cin.
Seni dinliyorum hanımefendi.
Böyle bir sürü bonibon istiyorum.
Tamamdır, yerine getirilecek.
Nereye gidiyor? Geri dön.
Bu ne? Gökten bonibonlar mı düşüyor? Ay! Ne kadar eğlenceli. Gerçekleşti hayalim.
Vay be. Ne porsiyon ama.
İnanılmaz. Ben çok mutluyum. Ah evet. Leziz.
Ama bende biraz vardı ve her şeyi bitirdim. Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Of ya, öyle olsun. Baksana bende çikolatalı mısır var.
Pekala bakalım bende ne var? Bende sade gerçek mısır var.
Aynen öyle ama sağlıklı yemek. Bende ise çok lezzetli. Çikolataya bayılırım. Duramıyorum resmen.
Of ya, şanslı Mike.
Bu inanılmazdı. Hadi başla.
Pekala öyle olsun, tadına bakalım. Ay, ısıramıyorum, çok sert. Mike yardım etsene lütfen.
Bir saniye. Sadece böyle kapatmalıyız ve sallamalıyız.
Ne olacak peki?
Şimdi açıyoruz ve hazır. Mısırın şimdi tane tane.
Böyle mi, çiğ mi yiyeceğim?
Bir fikrim var. Şimdi onu patlatacağız. Böyle dinamiti koyalım, kapatalım. Böyle tutsan ben de gittim.
Nereye Mike?
Oh, güzel patlamaydı. Vay be.
Bu neydi?
Oh, şimdi ellerini çek ve kapağı kaldıralım. İşte burada, buyurun. Patlamış mısır hazır. Nicole hadi ye. Ben önce mi açacağım? Köpek mi?
Ne güzel.
Okşamak ister misin?
Tabii ki. O güzelim benim. Pekala bakalım bende ne var? Vay canına, bende çikolatalı köpek var baksana. Şimdi onu deneyeceğim. Nefis.
Nicole, hadi ben de deneyeyim.
Denemek mi? Hayır, bu benim.
Of ya, aç gözlü. Ha, arkadaşım hadi oynayalım. Kemik ister misin? No, ne kadar tatlı. Ya topla oynamak ister misin? Baksana ne kadar eğlenceli.
Vay canına, çok havalı oynuyorlar ya. Neyse, benim de bir fikrim var. Kemikle oynayacağım, baksana. Aa, hiç de iyi olmadı. Pekala, o zaman düdük başla. Hey! Of ya, topa ne dersin? Ördeğe ne dersin? Sevdin mi? Of ya, faydasız. Ah, yine de seni yiyelim. Başka bir şey kalmadı. Ne kadar lezzetli.
Aman tanrım. Köpeğimi yiyor o. Aman tanrım, acımasız.
Ne oldu Mike?
Zavallı köpek kaçtı, korktu şimdi.
Portakalı soydum, başucuma koydum.
Evet, ben açıyorum. Vay canına, baksana burada ne kadar havalı kamera var. Pekala, böyle odağı yakalıyoruz ve fotoğraf çekiyoruz. İşe yaradı.
Ay, kör oldum.
<laughs> Ne kadar komiksin.
Ne? Ya neden böyle fotoğrafımı çektin? Ah, bir fikrim var. Mike, hadi birlikte fotoğrafımızı çekelim.
Hadi.
Şimdi onu korkutacağım.
Dikkat, fotoğraf çekiyorum. Birkaç saniye ve sonucu göreceğiz. Bakalım. Ne? Aa, orada canavar var.
<laughs> Korktun mu gerçekten?
Gerçekten mi? Sen mi yaptın?
Baksana Mike, bende de kamera var ama gerçek değil. Yenilebilir. Mis kokuyor. Tadı da inanılmaz resmen. Ay, bu niye ışıktı? Vay canına, tabak çikolatalı oldu. Ay, bir sürü çikolata parçaları var. İnanılmaz derecede lezzetli.
Hey, ben de deneyebilir miyim?
Hayır, vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim.
O zaman ben de senin kameranı çalacağım.
Hey, dokunma, o benim.
Bana bir parça versene. Vay be. Baksana her şey çikolatalı oldu.
Bu bir mucize resmen.
Hadi masayı da deneyelim.
Hadi.
İnanılmaz.
Of ya, sizde çok daha büyük jöle şişeleriniz var. Bende ise küçücük. Hiçbir şey karşılaştırmana gerek yok. Ne varsa onu ye. Bende ise kocaman bir huba buba var.
Sen benimkini henüz görmedin. Sadece büyük değil, aynı zamanda çok renkli. Tina, senin şişen. Bakmak çok komik. Ama ben eminim ki benim jölem en lezzetlisi olacak. Ha. Aynen öyle. Daha önce hiç böyle KitKat tadında jöle yememiştim. Bu çok lezzetli. Bir dakika. Ama jöleye nasıl ulaşacağım burada dibinde kaldığına? Belki dilimle ulaşabilirim. Ay, sanırım dilim sıkıştı. Aa, aa. Quentin, yardım etsene. Aa, bunu böyle hatta çek, tamam.
Oo, yapamıyorum hiçbir şekilde. Ay, üzgünüm Tina, istemeden oldu.
Her şey yolunda. Asıl önemlisi dilim serbest kaldı.
Evet, şimdi ben rahat rahat çekebilirim jölemi. Baksanıza ne kadar çok ve ne kadar iştah açıcı görünüyor. Bu yüzden onu bir kere de yemek istiyorum. Harika. Ve bu arada jölemden harika bir baloncuk şişirebilirim.
Vay canına, çok eğlenceli.
Aynen öyle, şimdi oynayabiliriz.
Ha, bu çok havalı. Quentin, kafanla vurabilir misin?
Çok kolay. Of ya, şimdi tamamen yapışkanım, iğrenç.
Pekala, şimdi Skittles tadında jöleyi tatma sırası bende. Gerçi onu sıkmam gerekiyor. Bunu yapmak o kadar da kolay değil. Hayır, yapamıyorum. Tina, Quentin buraya gelin. Yardımınıza ihtiyacım var. Hadi siz böyle basıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Ben de tadına bakacağım.
Tamamdır.
Ay, işte burada. Ne kadar da lezzetli.
Oh, ben yoruldum artık. İşler nasıl gidiyor? Yeter belki.
Aynen öyle, ben de yoruldum. Ay, görünüşe göre bizim Sophie'miz kendisi rengarenk oldu. Vay canına. Evet, bayıldım. Neden öyle bakıyorsunuz bana? Aa, sanırım biraz hasta oldum.
Vay be. Ama lezzetliydi en azından. Vay canına, burada ne kadar dondurma var. Gerçi o brokoli tadında. Bu hiç lezzetli değil.
Böyle küçük bir kova aldığıma sevindim bile. Ay, hayır, iğrenç. Tamam, tek yapmam gereken onu böyle çıkarıp yemem. Sadece bir kaşık. Ay.
Ay, biraz yanlış yere düştü. Ama neyse, ağzıma düşmeliydi. Birkaç santim daha aşağıya atıyorum.
Hayır. Nasıl? Bu bir meydan okuma. O yüzden yemelisin.
Ya bu aptal kurallar da ne böyle? Brokoliden nefret ederim. Ay, şimdi kusacağım. Berbat, dünyadaki en kötü dondurma. Ah, çocuklar, hiç kıskanmıyorum. Sofia sensin şimdi. Ah, bunun ne kadar iğrenç olduğunu hayal edebiliyorum. Öncelikle birazcık deneyeceğim. Ay, berbat bir şey, iğrenç bir şey bulmalıyım. Evet, buldum. Bu berbat dondurmanı daha lezzetli yapmanın bir yolunu biliyorum. Üzerinden çikolatalı şurup, çırpılmış krema, rengarenk pasta süsü ve lezzetli poki çubuklar ve çilek ekleyeceğim. Vay canına, şimdi çok güzel görünüyor. Eminim bununla başa çıkabilirim. Tamamdır, tadına bakalım. Tamamen farklı bir konu. İnanmayacaksınız ama hepsini bitirmek istiyorum. İşte bu kadar. Ay, erken sevindi sanki. Sanırım hiç de güzel değil ve şimdi çok tatsız olacak.
Hayır, ben razı değilim. O yüzden kapatacağım ağzını. Of, geçti. Neyse, yırttık. Olamaz. Şimdi beni bekliyor bu berbat şey. Ama ben erkeğim. O yüzden başa çıkmalıyım. Ben korkmayacağım. Bu sadece bir dondurma. Biliyor musunuz? Kim pencereyi açtı? Neden bu kadar soğuk oldu? Ben ısınmak için saç kurutma makinesine ihtiyacım var ve dondurma yemeyeceğim. Üşütebilirim böyle. Aa, tabii ya. Eğer dondurma eridiyse o zaman bir kokteyl haline gelecektir. Ve onu içmek çok zor olacak. Berbat kokuyor. Ama neyse, kokuşmuş sıvıyla başa çıkabilirim. Hepsini berbat. Tamam, hepsini bir yudumla içmeyi deneyeceğim.
Quentin, ay işe yaramadı. Ama denemeyin için aferin sana.
Kızlar, burnunuzu kapatın. Şimdi berbat kokuyor.
Ve küçücük bir porsiyon aldım.
Ama bende lezzetli kokteyl var.
Bende ise en büyüğü. Çocuklar, onu nasıl içeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum. Tina, hadi küçükle başla. Evet, başlayacağım. Bu arada çok hızlıca bitireceğim.
Harika. Ay, çok garip. Çok tuhaf bir etkisi var ama yine de lezzetliydi Quentin. Şimdi sen.
Bu çok kolay. Pipetten böyle içmek çok uzun sürecek ve çok sıkıcı. Bunu eski ve kanıtlanmış bir şekilde yapacağım. Ne kadar lezzetli. Aa, baksanıza. Artık tamamen morum. Ne kadar havalı bir kokteyl. Sanki büyülü bir iksir gibi. Sophie, sadece sen kaldın.
Sonunda. O kadar çok susadım ki bu su bardağı bir yudumda boş olacak. Evet, lezzetliydi. Aha, bana ne oluyor? Garip bir şeyler oluyor sanki.
Aman tanrım. Sophie, ne oldu? Aa, durun, koş.
Durun, nereye gidiyorsunuz? Bekleyin. Benim bu.
Görünüşe göre ilk önce ben patlamış mısırımı yiyeceğim. Çünkü benim kovam en küçüğüdür.
Bende kocaman var. Bende ise klasik bir orta boyut.
Tamamdır. Demek bende sadece bir tane var. O yüzden onu bulmam gerekiyor. Küçücük. Ama onu daha büyük hale nasıl getireceğimi biliyorum. Sadece böyle güneşi kullanacağım ve yakalayacağım. Şimdi bir tane ısınıyor ve patlamış mısırına dönüşüyor. Oo, nasıl bir koku ama tadına bakacağım. Leziz. Ama tabii ki çok azdı. Sophie, şimdi patlamış mısır yeme sırası sende.
Ah, tamam, patlamış mısır mı? Onu yapmam gerekiyor. Ve elimde bir kova var. Biliyorum ne yardımcı olacak bana. Ekmek kızartma makinesi. Tamamdır, döktük ve açıyoruz. Tamamdır. Vay canına, işe yaradı. Sadece patlamış mısır olmadı. Aynı zamanda tam bir ekmeğe dönüştüler. Özür dilerim Quentin, istemeden oldu. Deneyelim. Evet, bu nefis bir şey. Senin kesinlikle hoşuna gidecek. Aynen öyle, eminim bundan. Bu arada çocuklar, şimdi döneceğim. Harika bir fikrim var. Bir sürü tavlum var. Ve fırın olmadan kesinlikle bir şey yapamayacağım. İçine koyacağım ve bekleyeceğim. Biraz oynayabiliriz şimdi. Ay evet, şimdi hepinizi bitireceğim. Alın bakalım. Ne koku ama. Aa, bu benim patlamış mısırım. Hazır. Aa!
Hadi taş, kağıt, makas. Aa, bu ne böyle?
Neler oluyor?
Patlamış mısır dalgasına benziyor.
Ne bekliyorsunuz? Herkese afiyet olsun.